Hmm, fakir fakir yine uyandım. Bakalım bu bok sandığımda neler var. Yeah. Çürük et ve kemik. <clears throat> İğrenç bir şeydir. Bu ne lan, bu hapishane. Bu, bu şehrin bu hapishanesi dedi. Suç işlersek buraya geliyoruz. Hapishaneyi buradaki polis kontrol ediyor. Polis ne haber? Şu sandığına bakabilir miyim bir? Cidden. Ha, bakacağım sadece. Ha, bir tane zehir iksiri varmış. Bir tane Iron Sword. Bir tane Trident. Bir tane de Totem is Unending. Yeah. Yemek, yemek, yemek. Yemek. Oh. Yemek, yemek, yemek. Oh, sen de gel bakayım yemek. Yemek, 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 yemek. Neyse oğlum. Buraya da yeni bir tane altın adam taşımış. Adam kendine altından ne güzel kule ev yapmış. Ya. Hey gel Veysel, gelsene bir buraya. Ne oldu? O altın adam şehrimizin en zengin insanı. Hepimize paralar dağıtıyor. Eğer onu öldürürsen bu hapishaneye geçersin. Duy Beni duydun mu? Evet duydum duydum. Köpek uçmak istemiş. Tırmanmış. Heh, tık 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 tık. Gir. Merhaba altın adam. Neyse açık kalsın. Merhaba altın adam. Nasılsın? Sen bu şehirdeki herkese altın mı veriyorsun altın adam? Ben çok fakirim, bana da biraz verebilir misin? Bir defol git ya. Ne? Yoksa üst tarafta mı? Aa bu, ne, bu neymiş? <laughs> Bu da altın adamın. Ah düştüm lan. Bu neymiş? Bu, aa, sanırım bu da altın adamın en değerli kılıcı olmalı. Evet bak bu altın adamın en değerli kılıcı. Lan kılıcımı mı elledin? Yok yok. Arkadaşlar dikkatini şu altınlardan biraz çalacağım. Evet. Peki ne yaparsa? Evet. Ne yaparsam o altınlardan hiçbir şey verirsin? Hmm, bir düşünmem lazım. Sana altınlarımı vermem için Veysel. Fah, daha doğrusu fakir Veysel. Gökten köfte yağması lazım. Ne köftesi? Ya da bütün kuşların bir anda yüzmesi lazım. Yani imkansız diyorsun. Ya. Göreceğim ama.
E, merhaba polis bey. Üzgünüm. Benim o altın adama zarar vermek zorundayım. Şu, bak bir altın adamın ne güzel kule evine bak. Bir de benim evime bak. Şu bir tane odun toplayayım. Dur. Ama önce şu çürük etten bir kurtulmam lazım. Kemik dursun. Bir kılıç yapacağım. Onu, onu öldüreceğim. Bekle. Minecraft'ın birinci kuralı altına kazma. Şimdi sizi bir gönderelim. Yani seni de gönderelim toprak. Şu deriyi de gönder. Hayır, oh. Creeper mıydı o? Manyak Creeper. Lan Creeper videonun ortasında patladı. Benim evimi de patlattı. Ama hani sonra ev denilmezdi zaten. Şimdi ben... Neyse ona ev denilmezdi zaten. <gasps> Elma, elma. Elmayı almam lazım. Lan gene toprak gelmiş. Dirt. Bu neymiş? Apple. Elma yiyelim şimdi. Odun kazacağım. Bir kılıç yapıp onun evine baskın yapıp en değerli kılıcını çalacağım. Tamam, bu kadar şey bana yeter. Tahta kılıç. Şimdi polis görmezken onun evine baskın yapacağım. Tık tık tık. Gir. Evet, merhaba altın adam, şu elmaslarından bana hiç vermediğin elmaslarından bir tane şey alacağım. Oğlum tablolarına bak, bok gibi. Bu ne bu lan? Bu neymiş? Ben bu resimden bir şey anlamadım. Neyse asıl konumuza geçelim. Hop. Allah sana altın adama da. Oo, bak sana elma getirdim. Al. Ye elmanı. İzleyin siz. Pose. Oo, loku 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 loku. Ver lan elmamı. Senin altın elma sana öldüreceğim. Gebere, geberteceğim seni. Ah. Ah. Aha, altın adam gitti. Oğlum zırhları. Zırhlarını almam lazım. Hop. Ah. Bu ses ne? Neyse.
Veysel o. Merhaba. Altın adam lan, altın adamı öldürdün. <coughs> Sen anladın mı? Altın adamı öldürdüğüne göre onun zırhlarını da öldürmüş olmasın. Ay dur. Ah. İğne yedim. Bu iğneyle ne istersen onu yapacaksın. <laughs> Hemen eşyalarını şuraya koy. Emredersiniz patron. Çabuk ol. Tamam patron. Bu iksir sayesinde ne istersen onu yapacaksın. Şimdi hemen hapishaneye geç. Tamam patron. O... Aa, daha yeni yeni kentime geliyorum. Of. Aa, polis uyuyor. Ama abi ben buradan kaçarım ki. Lan ben buradan kaçarım bir saniye. Kırarım ki ben bunu. Hadi. Şimdi iki saat bunun kırılmasını bekleyeceğiz. Hadi. Oğlum ben buradan kaçarım. Allah belanı vermesin. Nefes al ve yeniden. Ama tam kırılıyordu ya. yirmiden geriye sayacağım. Kırılmazsa sinirden delireceğim. Klavyeyi parçalayacağım. Y B C'nin yaptığı gibi. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir. A. on birde kırıldı. Neyse. Bu nasıl bir horlamadır ya? Aa, Wooden Sword. Şu zehri alayım. Zırh botlar. Tamam. Oo, bir de totem on Orinding var. Lan sen uyandın mı? Hayır. Hayır, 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 hayır. Toh! Aynı iğneden gene attı. Şimdi senin cezan artık daha fazla. Ay, bana bir şeyler oluyor. Ay, neymiş ceza mı? Neymiş? Aşağı bakarsan anlarsın sen. Polisi. Polis seni. Beni aşağı mı atacaksın? Evet, ona kadar sayıp. Arkadaşlar kork mikrofonu kapattım. Mikrofonumu kapattım, polis beni duymuyor. Korkmanıza gerek yok. Ölüm totemin ondizinum var. Totemin unidingim var. Totemin unidingim. Neyse. Bir. Açın mikrofonu. Bir. iki. Üç. Dört. Atacak bir cidden. Beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bay bay. Kullan şunu.
İşte aklınla iş yaparsan bunun sorumlusu budur işte. Aman da krampon. Aklın, aklın yolu birdir kardeşler. Arkadaşlar bugünkü videom o kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Eğlen. Buraları patlatmama zamanı. Her zamanki gibi patlatma vakti. T N T'ler, T N T ve çakmak. Çakmak yoksa da sorun değil. Leverim var. Bugünkü videom o kadardı. İzlediğiniz için çok sağ olun. Emma Kramp. Aklın yolu birdir. Emma şu benim bok evimi de patlatayım. Bu ev mi şimdi ya? Ev demeye bin şahit ister. Emma Krampon. Aman krampon. Şimdi şunun kule evini de patlatayım. Emma Krampon. Aman krampon. Çilekli krampon. Abi zaten bekle. Dün Dünya Kupası'ndaki maçta Türkiye Hollanda maçı vardı. Hollanda'ya yenildik iki bir. Çok sinirlendim ama bir de şöyle bir kural var. beş beş bir kuralı. beş beş bir kuralında şöyle. beş yıl sonra aklına geldiğinde beş dakika bile üzülmeyeceğin bir şey için bir saat ağlamaya değme. <laughs> Futbolcuların artık önümüzdeki maçlara bakacağız sözü var. Neyse. Patlatalım şurayı. Şöyle birazdan. Yaklaşamıyorum. Yak yaklaşınca oyun kasıyor. Burayı hiç patlatmadık ya. Ha. Patlamayan bir T N T kalmayacak. Şunları da hızlıca patlatalım ve videoyu kapatalım. Şunun şey evini de patlattık mı? Hadi şurayı da patlatayım ya. İçimde kaldı. Hadi içimde kaldı.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için sağ olun. Yarınki videoda Brawl Stars Frank ile Berti'yi çıkartmaca yapacağız. Evet, hoşça kalın. Bay bay.